MK677 nasıl çalışır? Kullanırken nelere dikkat etmeniz lazım? Biraz onlardan bahsedeceğim size. Growth hormon salgılayan bezler var. MK677 bu bezleri uyararak daha fazla vücudumuzun growth hormon salgılamasını tetikler ve vücudumuz daha fazla growth hormon yani büyüme hormonu salgılar. Ne zaman uyuduğun belli değil. Gün içinde şekerler alıyorsun. Uyumadan önce yemek yiyorsun. Dolayısıyla MK677'den çarpı 1 verim alırsınız ancak. Verim alırsınız evet ama çarpı 1. Yani ben böyle bir ürün kullanıyorsam ufak da bir disipline girerek bu üründen çarpı 10'a kadar zorlarım, anladın mı? Bu mentalitede olduğunuz zaman bu ürünleri kullanmanız gerekiyor. Bol bol su içmemiz gerekiyor. Uyku saatimiz belli olması gerekiyor. Uyumadan 5-6 saat öncesinde yemek işini bitirmiş olmanız gerekiyor. Sağlıksız yiyeceklerden kesinlikle söz etmiyorum bile. Bunları kesinlikle hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Kilo